Söyle Bakalım Alican kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Tarih 6 Haziran günlerden cumartesi. Uzun zamandır karşınızda değildim. Malumunuz dünyayı saran virüs sebebiyle, koronavirüs sebebiyle tahminlerimiz olmadı. Maçlarımız yoktu. Ağırlık NBA tahminleri veriyordum. Beni takip eden arkadaşlar bilirler. Bundan sonra futbol tahminlerinizle karşınızda olacağım. Ligler de yavaş yavaş başlamaya başladı. Kendime futbol konusunda da gerçekten çok güveniyorum. Bunun sebebi hemen şöyle göstereyim. Uzun zamandır Excel'de hazırladığım maç analizleri var. Yani oran analizleri var. Bunlar üzerinden gerçekten güzel sonuçlar elde ediyorum. Buradaki Excel'deki iddaanın verdiği bütün oranları yüzdeliğe çevirerekten iddaada bugüne kadar hangi oranlar ne kadar gelmiş bunu yüzdeye çevirerekten bu şekilde Excel'de bayağı uzun zamandır bir çalışmam var. Tabi bunu geliştirerek devam ettirdim ve bugüne kadar geldi. Yaklaşık da bir haftadır da takip ediyorum. Güzel sonuçlar veriyor. Hemen bugün günün en çok güvendiğim 4 karşılaşmasına geçiyorum. Bunun öncesinde Excel ile alakalı, yani bu maçları nasıl çıkarıyorum, bu oranları nasıl çıkarıyorumla alakalı ayrıca bir video paylaşıp sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza geçelim günün. Belarus Premier Ligi'nden saat 2'de başlayacak, 14'te başlayacak mücadele. Slutsk Torpedo mücadelesi. Bu karşılaşmada %100 3.5 alt çıkıyor arkadaşlar. Maç sonucu 2, %64 çıkıyor. Maç sonucu 0-2 çifte şans %100 çıkıyor. Bu karşılaşma ile ilgili oran analizden çıkan sonuç bu şekilde arkadaşlar. Yani iddaanın bugüne kadar verdiği bu karşılaşmayla alakalı yakın, yani bu oranlarda verdiği maçların yüzdelik olarak gelme olasılıkları bu şekilde arkadaşlar. Geçelim hemen ikinci mücadelemize. Almanya Bundesliga'da saat 4.30'da başlayacak. Eintracht Frankfurt Mainz mücadelesi. Bu karşılaşmada 1.5 üst %88. İddaanın verdiği oranlara istinaden %88 geliyor arkadaşlar. Buradaki ikinci oran analizimiz 2-3 gol %70 geliyor.
Tabii yüzdelik olarak güzel oranlar. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Artık bütçenize göre ya da oran, hangi oran size yeterli oluyorsa o şekilde bahislerinizi oluşturabilirsiniz. Buradaki bizim yaptığımız sadece size yardımcı olabilmek. Diğer bir karşılaşma Avusturya 1. Liginden saat 21.25'te başlayacak. Grazer Lustenau mücadelesi. Bu karşılaşmada da 2-3 gol %70 oranında geliyor arkadaşlar. İddaanın verdiği oranları analiz ettiğimizde %70 oranında 2-3 gol aralığında bitiyor karşılaşmalar. Ve dördüncü son mücadelemiz Portekiz Premier Ligi'nde gece yarısı 23.15'te başlayacak. Boavista Moreirense mücadelesi. Bu karşılaşmada 2.5 alt %76 oranında geliyor. %100 olarak maç sonucu 0-2 çifte şans %100 geliyor arkadaşlar. Tabii bundan sonra da bu karşılaşma gelir mi derseniz şu an için iddaanın verdiği oranlara göre %100 olarak 0-2 çifte şans geliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü karşılaşmalarımız bu şekilde. Bunun haricinde bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Bu maçları ve daha fazlasını Instagram hesabımızda bulabilirsiniz. Kanalımız üzerindeki Instagram logosunu tıklayarak Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz. Oran analizlerimiz bu şekilde. Başarılı gittiğimiz sürece burada olacağız. Başarılı gideceğimize de inanıyorum. Bunlar tamamen iddaanın verdiği oranları yüzdeliğe çevirerekten iddaada bugüne kadar gelmiş yüzdelik olarak Excel tablosunda yaptık. Bayağı bir uğraşımız oldu. Maçları takip edin arkadaşlar. Kafanıza yatan maçlar olursa da değerlendirebilirsiniz. Kazanmak için bizi takip edin diyorum. Futbol konusunda bu oran analizi, Excel'de yaptığım bu oran analizinde gerçekten iddialı olduğumu düşünüyorum. Bugün başlangıcımızı yaptık. Sıkı bir şekilde takip etmenizi öneririm. Maçlar geldikçe zaten takipçi sayımız da artacaktır. Güzel yorumlarınız da gelecektir. Ben buna inanıyorum. Takipte kalın diyorum. Bir dahaki maç tahminleriyle görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.